Tabii ya Serkan, buldun beleş balığı, nasıl yakalıyorsun değil mi?
Balıkçılık var ya böyle gördün mü?
Hadi ya.
Gördün mü dayanamıyorum.
Hadi babacığım gel bakalım buraya.
Tamam mı? Değil mi? Ay maşallah.
Neye bakıyorsun sen Serkan?
Oyuna bak. Büyüklüğüne abi. Büyüklüğüne.
Büyüklüğüne bak hemen.
Büyük olsun abi.
<laughs> Çocuklar bak dikkat edin sopa vurmasın.
Alışmış da elleri bak, elle tartıyor.